Selamünaleyküm. Bugün 3D'nin Türkiye Geneli AYT'si vardı. Ondan çıktım az önce. Onun hakkında nasıl bir şeyler söyleyeceğim, nasıl yaptığım hakkında. Fen'den başlayayım. Fen'de fizik, kimya, biyoloji ayrı ayrı çok kaliteliydi. Tam böyle yani ÖSYM ayarındaydı. Çok hoşuma gitti sorular. Acayip kaliteliydi. Ben nasıl yaptım? Benim iyi geçti. Yani hem fizikte, kimyada, biyolojide her birinden böyle ikişer tane falan emin olamadığım soru var. Boşum yok. Yaptım hepsini de. Arada kaldığım sorular falan oldu ama iyi gitti genel olarak. Matematik çok çok zorladı beni. Yani o kadar zor muydu bilmiyorum ama ben çok zorlandım. Aşırı zorlandım. Yani bilmiyorum. Geometride özellikle çok fazla zorlandım. Normalde geometri yapabiliyorum ama bu sefer bayağı zorlandım yani. Neredeyse yetiştiremiyordum yani. Bütün soruları anca okuyabildim. Çok fazla sıkıldım denemenin içinde. Acayip yoruldum yani. Bir soruyu yapmaya çalışıyorum, yapamıyorum. <clears throat> Diğerine geçiyorum, yapamıyorum. Diğerine geçiyorum, yapamıyorum. Arda arda 5 soru yapamadım. Yani çıkasım geldi sınavdan, acayip kötü geçti benim matematik. Kaç boşum var? 5 boşum falan. Zaten direkt 5 boşum var zaten. Yani sınavda bütün sınavda 5 boşum falan var. 6 da olabilir, emin değilim. Matematikten hepsi. Yani zorladı bayağı. Bilmiyorum. Diğerlerini bilmiyorum. Kim diğer herkes nasıl yaptı bilmiyorum ama benim için çok zordu sınav. Ama çok kaliteliydi. Ya, matematik bence biraz ÖSYM ayarının üzerindeydi yani. 2021 gibiydi. Belki biraz daha zor olabilir yani hatta. Özellikle geometrisi çok zordu, bilmiyorum. Öyle yani. Muhtemelen benim netimde fenden böyle bir 4 yanlış falan bekliyorum. O emin olamadım soruda 4-5 yanlış falan gelirse. AYT'de zaten şeyden matematikte 6 boşum var diyelim. Muhtemelen 60 63 falan 62 falan gelir. Ya da iyi ihtimalle yani inşallah gelir o. Öyle yani, kolay gelsin.